Selamünaleyküm gençler. Bugün yeni bir server'a katıldım. İleride zombi falan saldırdı. Altta mesaj falan çıkıyor oğlum, bu ne ya? Geldim. Lan. Lan. Lan bu kim? Lan. Lan. Oğlum.
Hey sen benim ekibime katılacaksın.
Ne, sana mı katılayım? Katılmayacağım lan.
Katılmıyorsun demek, beklesen.
Lan nere? Lan nereye gidiyorsun? Bekle, buradan gitmeye çalış. Oğlum koşamıyorum da. Canım yok diye koşamıyorum.
Gelme lan peşimden.
Lan. Lan. Hadi bulacağım onu, nerede? Kaybolmuş. Bekle, ileridedir belki. Yok, kaybolmuş. Lan yok. Oğlum bir hızlanıyorum bir hızlanamıyorum. Lan bu serverın gizemi ne? O adam kimdi gençler? Aklımda bin bir türlü soru var. O adam kimdi? Aklımda bir sürü soru var. O adam kimdi oğlum? Tam bak, ben buradaydım, geliyordum. Böyle gidiyordum. Tam burada adamı gördüm ama yukarıdan atladı. Ben atlasam ölürüm. Geldi böyle böyle, ben de geldim arkasından böyle. Burada yüzüme baktı, konuşmaya başladı, bir şeyler dedi. Takımıma katıl falan. Ben katılmayacağım dedim. Başını böyle salladı. Sonra bir anda kaçmaya başladı. Peşinden gidince koşamadım ben. Bak şu an koşabiliyorum. Herhalde engel falan bir şeyler koydu. Koşamadım. Tam bak geldi burada. Ben burada bir şeyler oldu. Takıldım, telefonum da oynadı. Böyle geldim, böyle burada bir şey oldu. Takıldım böyle böyle bir şeyler oldu. Geldim burada adam kayboldu. Burada kayboldu. Gençler, bu serverın gizemi ne oğlum? Bir dahaki videoda bu serverın gizemini çözüp etrafta bir şeyler arayacağım. Benim adım da Lex'e, ben bunu çözeceğim. Ben bunu çözeceğim. Benim adım Lex'e, ben bunu çözerim dayı. Kimdi lan o?